Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Wood Turning oynuyoruz. Başlayalım hadi bakalım. Hemen şimdi. Lan. Lan hadi. Lan. Heh. Hemen arkadaşlar şuradan başladık. Hemen. Böyle. Aa, ah, tamam. Şurayı şöyle yapacağız. Şuradaki yeri keselim. Tamam. Şimdi buradan böyle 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 gideceğiz arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar biz ne yapıyoruz ya? Bizim daha güzel işlerle uğraşmamız lazım arkadaşlar. Şöyle. Gidiyoruz. Hadi. Hadi be bebeğim. Hadi. Hadi olmak üzere. Arkadaşlar şuraları da aldık mı bitiyor. Bir de şurada yuvarlak bir kısım kaldı. Orayı da yapacağız. Şurası da yuvarlak işte. Arkadaşlar. Hemen şöyle ah. Bir hata yaptık ama olur neyse. Hadi. Hadi. Tamam. Şöyle keselim. Güzel. Şöyle. Çok güzel oldu. Devam. Arkadaşlar 2 dakika. Arkadaşlar geri geldim. Reklam girdi. Hemen şuraları törpüleyelim. Törpülüyoruz. Hop. Arkadaşlar törpülüyoruz. Şuralar. Hop. Tamam. Arkadaşlar durdurdum. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi tabii ki de boya. Arkadaşlar sizce hangi rengi yapayım? Bence bu daha iyi. Hop. Şöyle. Çok güzel. Şuralar. Bakalım. Aha. Hoppala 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 hoppala.
Arkadaşlar yapıyoruz boyamızı. Hop. Ha bakın. Şurası. Şuralar. Ah, şurası yine kalmış. Arkadaşlar oldu. Videoyu kapatıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Sizce bunu mu yapayım? Bunu mu? Bunu mu? Bunu mu? Bence bu arkadaşlar iyi oldu. Enter'layalım. Hiçbir şeye gerek yok. Yaptık.
Bulut amacımız hazır.
Arkadaşlar yaptık. Paralarımızı alalım. Allah. Arkadaşlar geri geldim, reklam girmişti. Şunu da yapalım. Bu neymiş? Hemen şöyle yapalım. Hop şöyle oldu. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar şuradakileri de yapalım. Şöyle. Arkadaşlar oldu. Allah. Arkadaşlar geri geldim. Başlatalım. Zımparamızı yapıyoruz. Hop. Güzel. Arkadaşlar şu anda tüp yapıyoruz. Çok güzel bir tüp yaptık. Hop. Tamam. Allah. Kapatıyorum.
Arkadaşlar. Ya bu ne ya? Ha? Arkadaşlar oyunumuza geri döndük. Ya lan bu ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun ya? Ha. Arkadaşlar geldik. Ha. Şurayı yapalım. Şurası. Tamam. Şuraları yapalım. Tamam, şuralar. Tüpümüz çok güzel oluyor arkadaşlar. Muhtemelen 3 like alacak. 3 yıldız alacak pardon. Şöyle. Oldu. Arkadaşlar bayağı bir güzel oldu. Arkadaşlar geri geldim. Bu desenden mi seçsek? Oo arkadaşlar bu çok iyi oldu. Bunu yapacağım. Hiçbir şeye gerek yok abi. Güzel. Paramızı da alalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ha. Bu ne? Bir şey buldum böyle. Ha. Ana. Ha. Aa. Böyle bir şey var. Güzel. Şöyle. Anna. Ne yapacağız ya? Şöyle. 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 Bir daha. Hop. İşte böyle bir şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle. Şöyle. Çok güzel yaptık arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar bunu yeniden yapacağız. Bok gibi oldu çünkü. Allah. Allah. Şöyle.
Lan. Lan. Ya oğlum ne oluyor ya? Hadi. Hadi ya. Hadi ya. Ya bu ne? Tamam, iyi oldu. Ya neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yoksa bu beni çığırından çıkaracak. İyi günler diliyorum size. Kurban Bayramınız yeniden kutlu olsun. Bugün Arar Blocks'la yeni videomuz gelecek. Ama bugün yemin ediyorum. İyi günler diliyorum ve Kurban Bayramınızı yeniden kutluyorum. Herkese nice güzel yıllarınızda. Hoşçakalın. Bay bay.